Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte süper ayı maceramızda efsane şeyler yapmaya devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar sizlere şey yapacağım. Aslında kendim yapacağım. Tabi siz de izleyeceksiniz. Savaş yapacağım Süper Ayı'da. Yani ne savaşı? Boss savaşı yapacağım. Bütün bosslara karşı savaşacağım. Ben vs bütün bosslar yapacağım yani. Merhaba ayı kardeş. Şimdi bizim 1, 2, 3, 4, 5 tane haritamız var. Zaten The Astral Temple ve The Malmars'ı da sayarsak şey oluyor. 5 değil mi? 6 ve 7 oluyor ama The Malmars'ta ve The Astral Temple'da herhangi bir boss yok. O yüzden oralara gitmeyeceğiz. Onu da söyleyeyim. Niye bu süper kahraman iş yapmıyor ya, neyse. Yeni sürümdeyim, evet. Nasıl oldu? Bu arada yeni bir tane daha güncelleme gelmiş galiba. Şu an bende sürüm. Hatta ana ekrandan göstereyim hemen. Hızlıca. Bu kapalı değil mi ya? Heh. Güzel. Direkt kapandı. Bazen öyle olabiliyor. Bakın. Sürüm. Arkadaşlar gelin şimdi bakın sürüm. Fırçayla göstermeyeceğim çünkü fırçanın açıldığı yere denk geliyor. 12.0.1. Ben Play Store'a girip bir yorum yazacaktım oyuna. Oyunda bir tane hata var çünkü bazı sandıkları açmasanız bile açılıyor. Mesela örnek vereyim. Şu mesela bu sandığı siz açmasanız bile size veriyor. Ve sandık açık gözüküyor. O hatayı yorumunu yazacaktım. Zaten yazdım ama baktım yeni güncelleme gelmiş. Ama güncelleyemedim yer olmadığı için. Aa, o nasıl bir atlayış ya? Bir saniye. Neyse, önemli değil arkadaşlar. Şimdi ilk boss'umuz. Bu arada Kaplumbağa Köyü, Kar Vadisi, Çöl, Koca Ev ve Kovan dışında başka hiçbir yerde boss yok, onu da söyleyeyim. Arcade'i saymıyorum. Çünkü orada boss yok. Sadece para kasıyorsunuz. Tristopia'nın görevinde boss olmaz zaten. Kaplumbağa Köyü'nde falan oluyor da Kaplumbağa Köyü'nde boss'un oraya nasıl gideceğiz? Lav, her yer lavken. İşte mesela.
Zaten giremiyorsunuz. Şimdi bir de şeyde neredeydi orası? Şeyde The Astral Temple adı olmazda yok. Bu arada bu yeni güncellemede şeyden, trambolinlerden veya dükkanlardan zıplarken şöyle oluyor. Ya takla atıyor ya da yatıyor böyle. Ama göbek saldırısı yapmamanız gerekiyor. Diyeceksiniz ki göbek saldırısı yapmadan nasıl zıplayacağım? Böyle zıplanıyor. Al işte böyle zıplayacaksın kardeşim ya. Bu kadar da. Yani soran olursa diye nasıl yapacağız diye onu. Bakın böyle hop. Ay. Hop yattı. <laughs> Güzel. Çok güzel ya. Çok güzel ya. Neyse önemli değil. Şöyle şuraya gidelim hemen. Şöyle 4 dakika olmuş ya. O 4 dakikayı normalde olduğunda Kaplumbağa Köyü'ndeki boss'u bitirip Kar Vadisi'ndekine geçmiş olmamız gerekiyordu pardon. Şimdi sayaçı da bu arada ben normal kendi oyunumda açık bırakıyorum. Sayaç dedim ama sayaç, yok, sayaç, evet sayaç. Ben nereye geliyorum? Öyle açık bırakmak istedim. Yani kapatmak gerekirsen. Zaten bazen böyle bir şeyleri size göstermek istesem de bazen böyle speedrun yapabiliyoruz yani. Şöyle buradaki kaçta alınıyordu hatırlamıyorum. Bir dakika falan olabilir. Ve kaplumbağa golemiyle savaşacağız. Bu arada bu yeni güncellemede böyle bir şey geldi. Ağzını açıyor ve duman çıkıyor içinden. Ağzından duman çıkıyor ve ağzını açıyor. Bir de kıı diye bir ses çıkarıyor. Ben onu tanıtma videosunda göstermemiştim. Ay. Bu arada bütün bosslara arkadaşlar ses eklemişler. Yani aslında bütün bosslara değil de bir kaplumbağa golemine bir kaplumbağa golemine, bir yetiye, bir de çöldeki tilkiye ses eklemişler. Canavar sesi diyordum da ölecektik ya. Diğerlerini eklememişler. Fare de sadece gelirken zıplarken ayak sesi çıkıyor. Aa, 50 de elmas yapılıyormuş. Ben yapmışım daha önceden çünkü daha önce yapmasaydım gözükmezdi.
Çünkü elması daha önce yaparsanız ne kadar sürede yapabileceğiniz gözüküyor. Daha önce bir kere bile elmas yapmazsanız gözükmüyor. Ama o da birazcık saçma olmuş. Yani ne kadar da yapmayacağımızı bilmeyip yapıyorsunuz mesela, çok saçma. Gerçi altınlarda da bilmiyorduk da yapınca en azından gümüş olsa bile görüyorduk. Ona göre yapıyorduk yani. Burada gözükmüyor. Elmas gözükmüyor yani. Şimdi gideceğiz. Hatta bakın şöyle göstereyim. Yapıyor. Elinde de yapıyor yani. Yapıyor. Ama bakın gene yaptık o zıplayışı. Önceki videoda göstermiştim şöyle bir zıplayış var diye ama bir kere yaptım, bir daha da yapamadım. Yani şu an az önce yaptım ya, bir kere yaptım, bir daha yapamadım. Bu arada mor bala basınca ayak izlerimiz mor çıkıyor. Aa, sinirlendi bize. Normalde önceden böyle bir şey yoktu. Bakın mor bala basınca böyle ayak izlerimiz bizim ayak izi oluyor ya, bakın şey basınca herhangi bir yere basınca ayak izi oluyor ya. İşte onun mor bal halini yapmışlar da sen niye zıplamıyorsun orada? Oo! Ay şey, bayılmış bayılmış bayılmış. Hadi. Benim canım ne ara yenilendi? Aa, kar topundan nasıl kaçtım ben? Aa! Oh, oh. <laughs> God mode açık gibi. God mode mu açtık ya biz? Bir saniye. <laughs> God mode mu açık? <laughs> Modlu değiliz. God mode mu açık ya? God mode açmak için modlu olmak gerekiyor. Aa, vallahi modlu da gibi. Hiç can götürmeden yaptık. Nasıl oldu ya? Çok garibime gitti ya. O nasıl oluyor? Anahtarların kafası da ayı şeklinde. Ya ben bunu da elmas yapmışım. Bütün bossları elmas mı yaptım ben? Ben de arcade'in müziğini söyleyip duruyorum sürekli. Güzel. Altın yapmışız. 1.45'miş, 1.44'tü. Oo, ucuzunu yapmışız. Bu arada şurada emoji sandığı var. Almak isteyenler alabilir. Bilmeyenler varsa zaten hepsini göstermiştim de izlemeyenler için bu videoda göstereyim dedim. Şunu veriyor hatta emoji kutusundan. Şimdi çöle giriş yapacağız.
Şöyle gitmek de çok kolay ya. Direkt böyle dümdüz gidiyorsunuz. Kar Vadisi'nde orada şeye çıkmanız gerekiyor. Üste çıkmanız gerekiyor. O sarmaşıklardan. Burada direkt dümdüz yürüyerek gidebiliyorsunuz. Yani dümdüz ilerleyerek gidebiliyorsunuz. Ben yürüyerek gitmiyorum çünkü ben sürekli B, A yaparak gidiyorum. Unutup da The Astral Temple'a gitmeyelim. Ah, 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 ah. Arıların suratı da değişmiş. Uy, tam gelecekti. Tam gelecekti. En azından içeriye girmeye kodlu değiller. Bu arada burası böyle sanki şöyle yuvarlanmış gibi. Yani sanki şöyle yuvarlak gibi olmuş. O sütunlar eklemişler böyle. Desenler de güzel bu arada yerdeki. Allah. Ama orada çok oyalandık. Bence bunu altın alamayız. Altın alamayabiliriz çünkü orada çok oyalandık. Bekledik. Şöyle girelim içeriye. Buraya da değiştirmişler bu arada. Şuradaki şeyi de değiştirmişler. Bu neyse artık. Aa, onun yüzü mü vardı ya? Arıya benziyor. Ben onu yeni fark ediyorum ya. Animasyon da değişmiş. Koruyucudan da bir ses çıkıyordu. Gene canavar sesi de. Göstermeyi unuttum. Sesi açmayı unuttum yine. Neyse önemli değil. Din di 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 din di din di din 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 di din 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 di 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 din di din din din. Bossların müziğini söylüyorum. Boss'tayken öyle bir müzik çalıyor. Acaba bu ezildiğinde o geri kalkmadan bunun kafasına çıkabiliyor muyuz ya? Üstüne gelsek onun o çıktığında kafasına çıkabilir miyiz onun? Bak merak ettim şimdi. Hadi hadi. Gel şu kareye. Tamam kareye geçti. Güzel güzel ama tekrardan geçmezse hadi be. Allah Allah. Nerede anahtar? Yok bu bence altın olmaz. Bakayım. Aynen. Elmas, bunu da elmas yapmışız ya. Nasıl oluyor? Ben hepsini mi elmas yaptım burada? Gerçek bir şekilde göremiyoruz. Allah! Yanlış tuşa bastık. Altın yapamadık çünkü koruyucu gitmiyor ki benim olduğum yere. Koruyucu bizim gittiğimiz yere doğru gidiyordu. Ama gitmedi. Trolledi bizi oyun ya resmen. Kareye gitmediği için yapamadık. Bir de o tuğla, ay tuğla diyorum. Sütunlu yerde labirentte çok oyalandık. O yüzden gümüş oldu. Oluyor ya. Şimdi ben kısa yol kullanacağım.
Nasıl bir kısa yol diye soracak olursanız. Hatta bu kısa yol bu şekilde değildi ya. Benim kafam karıştı. Oradan masadan çıkıp şu kapı koluna çıkıp o şekilde birazcık gidiyorduk da. Ona gerek yok. Gerçi o daha mı kolay olurdu? Evet, o daha kolay olurdu. Zaten oradaki rafa çıkınca hani direkt şey yapabiliyorduk. Direkt bir sonraki rafa çıktığımızda direkt boss'ta oluyorduk da. Neyse, ben bu taktik yapacağım. Daha iyi. Şöyle. Ah. Aç. Bu arada şalteri açınca fareler bizi göremiyor. Ama animasyon bittiğinde görüyor ha. Konuşamadım. Bu da elmas şeyi gözüküyorsa artık yok artık diyeceğim yani. Bu ne? Yenime konunluğu 1706'ymış. 1706 daha doğrusu. Şimdi bu en gıcık olduğum bosslardan biri ya. Hem ortam çok sıkıcı. Böyle kapalı alandayız. Gerçi öbüründe de kapalı alandaydık da o daha kısa sürüyor. Bunda 50 saat kuyruk saldırısı yapıyor, el saldırısı yapıyor. Sonda bir de 50 kere yapıyor. Bak kandırdı bizi ya. Orada kuyruk geldiğinde zıplıyoruz ya. Gene kuyruk gelecek zannettik. Ama kuyruk gelmedi, zıplayamadık. Bu arada daha mı hızlı yapıyor bu ya? Kandırıyor bizi ya. Yeni güncelleme geldiğinde öyle bir şey eklendi. Tam kuyruk gelecekken geri gidiyor. Bizi kandırıyor. Biz boşuna zıplamış oluyoruz. Neyse, biz yine de önlemimizi alalım da. Kesin şunda kuyruk gelmeyecek deyip bırakırsak mesela belki gelecek yani. Sonra hasar yeriz. Şöyle. Bak buradan sonra işler bayağı bir kızışıyor ama. Yani bayağı uzun sürüyor. Al şu canı. Al şu canı. Al şu. Aa, aa. Tamam, aldık o canı da. Kuyruk saldırısı güzel. Kuyruk saldırısı el saldırısından daha güzel ya. Canın üstüne düşeceğiz. Kalbin üstüne. <laughs> Bak yine kandırdı bizi. Her kuyruk saldırısı olduğunda sonuncu da kandırıyor. Ha, bu sefer bence gidecek. Aa, tahmin ettim ama bu sefer kandırmadan gitti. Çünkü ben bırakınca kandırmıyor. Ama ben zıplamayı bırakmazsam kandırıyor. Olaya bak sen. Din, di, di, din, din. Öldü öldü. 15 dakika olmuş. Hadi pıt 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 pıt. Burada basmam gerekiyor. Şimdi boss niye gıcık ediyor? Çünkü çok uzun sürüyor. En uzun süren bosslardan birisi olabilir. Kovandakinden bile uzun sürüyor olabilir.
Baksanıza her yer kahverengi gri. Bir de kapalı alan yani. Bir de kocaman bir delik var. Yankı yapıyor sesimiz. Tabii yankı yani ayının sesi yankı yapıyor. Siz duymuyorsunuz çünkü ses kapalı. Yeni güncellemede burada sesimiz yankı yapıyor. Yani kovandaki boss daha eğlenceli çünkü orada en azından renkli mor renk var. Burada hiç canlı bir renk yok. Ay nereye gidiyoruz ya? Neyse. Bir de boss uzun sürüyor. Boss bir de gıcık yani, öyle biliyorsunuz. Yani en kolay boss kaplumbağa boss'uydu. Zaten ilk boss olduğu için direkt. Ayıköy'ünde zaten boss yok. Orada öyle Ayıköy'ü güvenli bölge gibi bir şey takılıyorsunuz öyle. Şimdi kovanda iki tane boss'umuz kaldı. Kovanda niye iki tane boss var? Biri şey, nasıl diyeyim, o kraliçe arı. Diğeri de mor ayı. Bizim kötü kardeşimiz. Ah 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 ah. Oo bak bu yeni güncellemedeki bu özellikler var ya. Aslında aşağı kayma özelliğine ben sinirleniyordum da. Mesela arı buraya kadar da gelmezsin yani. Senin yerin burası değil. Senin yerin orası. Arı. Arı diyorum, mor bal. Hadi hadi oradan çık. Oğlum oraya nasıl düşmeyi beceriyorsun sen? Orada dursana, daha ne ABS yapıyorsun yani? Niye AB yapıyorsun? Orada dursana, saf mısın sen? Ya şimdi boşu boşuna uğraşacağız, hadi git ya. Basma da orada bak, göbek saldırısı yapamadım yine. Hadi. Bir hata oldu mu üstüne daha da hata oluyor. Bak. Bak bak. Bak. Zombiler oradaki taşı çıkmıyor muydu ya? Çıkabiliyordu sanki. Hemen bir sevindik diye 2 dakika moralimizi bozacaksın değil mi oyun yani? Neyse. Git şuraya, ekranı dön ya artık ya. Şu an canımız var. Oğlum bas şuraya, ileriye bas ya. Of. Yeter.
Şimdi devam edelim. Burada bayağı da bir konuşmuyorum. Yeter be. Hadi. Ay, arı git be. Arılardan bıktım ya. Sürekli beni aşağı itiyorlar. Bir de bu uçan arıları öldürebiliyor muyuz? Daha onun merakı var bir de bende. Nasıl? Önemli değil. Burada hiç yeni kozmetik gelmiyor ya. Neyse. Aa, aslında bak aklıma bir şey geldi. Bir saniye. Şimdi o bir tane atlayış vardı ya. Onunla buradan belki kolay bir şekilde geçebiliriz. Ama yürürken yapmamız gerekiyor. Ama oraya yetişmez ki ya bence. Bence göbek saldırısı daha mantıklı. Zaten çok nadir oluşan bir hareket o. Vallahi oyunda ilk defa öğreniyorum bu hareketi ha. Normalde böyle bir hareket bilmiyordum. Acaba eskiden, yani eski sürümde de var mıdır bu? Bilmiyorum. Ona bakamayız. Çünkü eski sürüm geçti artık. Bir daha eski sürüm indirilmiyor yani. Eski sürüme bir daha güncelleyemeyiz. Güncellesek daha da yeni sürüm olur. Eski sürüm olamaz. Allah Allah. Bak ya, bak bak bak. Beni sinirlendirme. Mesela şu şekilde bir taktik var. Yok, o öbür yerden çıkmamız gerekiyor. Öbür yerden çıkmamız gerekiyor. Ölmek istemiyorum. Ya da yok. Hı? Heh. Ne uğraşıyoruz ya? Direkt buraya gel işte. Burada zaten kalp var. Ama Allah'tan bir canım yoktu, yoksa ölmüştük. Buraya ışınlanmış olsak bile bak vallahi bir tane. Hı? O nasıl oluyor ya? Çark oradan beni nasıl vurabiliyor? O çarkını kıracağım bak senin oyun. Allah. Bu ne ya? Burada emoji kutusu var. Almak isteyenler alabilir. Zaten ben almıştım da ben de kapalı gözüküyor bir de. O niye öyle bir şey var bilmiyorum. Hadi onu geçtim de bazı emojileri size otomatik veriyor oyun. Olmaması gereken bir şey aslında.
Hadi hadi hadi. Kraliçe gel. Aa. Bu hata mı yoksa bilerek mi yaptılar bunu? Bu hata mı bilerek mi yaptılar bunu? Aa, bu mor ayılar niye görünmez? Biz Astral Dirist'e mi geldik? Aa, hadi be. Sen niye bu mor ayılar niye görünmez ya? Sonra bana vuracaklar, anlayamayacağım. Hadi bakalım. Bakın o hata mı yoksa bilerek mi yaptılar bunu anlamadım. Çünkü orada kraliçe geldiğinde normalde o animasyon var ya. Orada kraliçe yazması gerekiyordu. Hiçbir şey yazmadı. Normalde her boss'ta yazıyor neredeyse yani. Bir tek mor ayı dışında. Oğlum bak tutun şurayı. Tamam güzel. Ha ya şu mor bal ateşliyor ya ağzından. O daha iyi. Onda direkt zıplıyorsunuz geçiyorsunuz. Hani kuyruk saldırısı gibi. Aa, aşağıda duruyor. Aşağıya gitmiş. Ama yok oldu. Çünkü o niye gider? Öbür türlü ya altımızı kırıyor ya da şey oluyor. Direkt gidiyor. Ya nasıl diyeyim onu artık? Arılar bir gidin ya. Ya bu arılar beni buradan nasıl fark edebiliyor ya? Şu hatayı kaldırsınlar ya. Benim aralara çıkmam gerekiyor beni fark etmeleri için. Ya aşağıdayken fark ediyorlar. Acaba hatayı düzelttiler mi? Şey hatası. Nasıl diyeyim onu? <laughs> Yeni güncelleme gelmiş demiştim ya, yer olmadığı için yapamadım diye. Ona acaba o emoji hatası. Bu arada şikarken yapabiliyor muyuz? Aa! Ama yapamıyoruz. Karanlık da olamıyor. Arayamıyoruz da, sinirlenemiyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Eşyaya bile dönüşemiyoruz. Anca beni takip et dersin yani. Ama olsa güzel olurmuş aslında. Ama burada da müzik çalması gerekiyor yani. Orada şey müzik çalıyor bir tane. <laughs> Falan bir şeyler çalıyor. Çalıyor. Onda bir tane emoji var. Onda öyle bir şey çalıyor.
Ben ne diyeyim? Hadi git bakalım oraya aşağıya. Şimdi geri gelecek. Arılar gelecek ama aynı zamanda. Oğlum arı bana nasıl vurdun sen? Al o kalbi. İçinden geçiyor kalbin. Zaten içinden geçiyoruz da. Almak için içinden geçmemiz gerekiyor. Almadığı içinden geçtim. Heh, onu vurmamız güzel oldu. Canımız gitse bile onu vurmamız daha iyi canımızın gitmesinden. İki canımız var yani, ne olacak? Ölmedi bile. Gümüş oldu. Önemli değil, zaten amacım altın yapmak değil. Bence yaptım. Çünkü hayalet izim var, oradan anlaşılabilir. Ve bam! Ve kraliçe arı çok tatlı. Burada emoji yapabilmemiz güzel olmuş. Diridit, diridit. Bakın hala emoji yapmaya devam ediyor. Orada çıkıyor. Diri. Bu topladığımız altınlar da köyüne geri geliyor diye biliyorum. Şöyle şunları alalım. Hadi artık. O şu yazılarda bu arada en sona geldiğinizi anlamanız, en sona geldiğinizi anlamak için şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. Eğer en sona geldiğinizde onu anlamak istiyorsanız şu şekilde. Orada şey yazıyor. Oynadığınız için teşekkürler yazıyor. Oraya geldiğiniz zaman son oluyor. Hatta ayınız aşağı düşüyor. Bu şekilde. Ha, bakın mesela buradaki yazı yazdığı zaman ve ayınız aşağıya düştüğünüz zaman böyle yürüyebiliyorsunuz. Bu şekilde olduğu zaman sonu oluyor bu yazıların. Ve bitti. Bayağıdır da girmiyorduk kovana. Ve parti oluyor. Bu arada bu parti olduğunda siz ilk başladıysanız şurada bir tane köstebek olacak. O köstebekle konuşursanız Muamines ve The Astrum Temple'ın kapısı açılıyor. Ve penguen var. Ne harika bir manzara ya. Evet, çok güzel bir manzara.
Hatta o manzaraya ben atlayacağım. Kraliçenin kafasına atlayacağım. Cidden atlamadım. Atlayamadım. Diğer arılar mutlu mu? Evet, diğerleri de mutlu. Çok tatlılar ya. Yani saçlı bir arıya ne denir? Bir frisbee. Evet, frisbee derken bir de frisbee yazmış. Bir de arılar zız yaptığı için. Hatta sonunda zız falan da yazıyor. İnsanları incittiğim için çok üzgünüm. Biz sadece emirleri yerine getiriyorduk. Zız. <laughs> İki tane Z yazmış bak mesela arı olduğu için. Öbürlerinde bile öyle bir şey yazmıyor. Ne güzel bir dükkan. Evet, burada SBA Gold alabiliyorsun. Ay, kraliçeye gittik. Ay. Onlar aynı. Ayılar aynı ya. Bir sürü yeni müşteri taşlar ne taşı ya. <laughs> Bu da kıyafet değiştiremiyorum. Bir de şundan başka arı yoktu sanırım ya. Bir de kraliçe arı. Bu kraliçe arı, bir de şuradakinden başka arı yok diye biliyorum. İşte başka da arı yok yani. Neyse, bu videonun da bu şekilde oldu. Ben videoyu burada bitireyim. Görüşürüz.